Whoa, whoa, whoa. I'm aware of the
Gizem Hanım ve Erhan Hocam'la birlikte sizden gelen sosyal medyadaki soruları cevaplayacağız. Bugün sizler bize sormuş olacaksınız, bizler kendi branşlarımız açısından ve ameliyat geçirmiş bir hasta açısından neler karşınıza gelebilir sorularınızı merak ediyoruz ve de cevaplıyoruz. İlk sorumuzda isterseniz başlayalım. En çok sanırım sorulan sorulardan biri de bu ameliyata nasıl karar verdin oldu. Gizem'e soracağız bakalım. Bu ameliyata sen nasıl karar verdin? Seni sürükleyen neydi? Hikayen neydi? Biraz bize bundan bahsedebilir misin?
Tabii ben Gizem, 26 yaşındayım ve 26 yıldır da obezim. Artık yani son dönemde 146 kiloyla ameliyat oldum bu arada. Son dönemde ben inanılmaz bir bel ağrısı çekiyorum, yürüyemiyorum. Son arkadaşlarımla işte buluştum, Kadıköy'e gittim. Onlar önde, ben arkada böyle arkalarına <sighs> falan gibi geliyorum. Ve artık yani hani yıllardır obezim, yıllardır diyet yapıyorum. Yani denemediğim diyet, denemediğim yöntem kalmadı.
Evet.
Ve benim için en artık sağlıklı olan tüp mide ameliyatıydı. Çok araştırdım, çok doktorla görüştüm ama Erhan Bey'le geldim, görüştüm ve böyle aydınlandım. Dedim ki evet <laughs> olmalıyız yani. Hani çünkü ben 146 kiloydum. 46 kilo diyelim ki diyetle vereceğim. Sabrettim, 46 kilomu verdim. 100 kiloyum, hala 100 kiloyum.
Evet.
Hani hala verilecek bir kilom var boyuma göre. Yani en benim için sağlıklı olanı tüp mide olmaktı ve ben bu şekilde hani ameliyatıma karar verdim diyebilirim.
Erhan Hocam'la görüşmen nasıl geçti? Biraz bize bunlardan da bahsedebilir misin? Çünkü insanlar bunları da merak ediyor.
Tabii ki. Evet, ben Erhan Bey'e geldiğimde zaten ağladım diye hatırlıyorum. Hani böyle gerçekten tutamadım kendimi, ağladım.
Evet, evet. Hatırlıyorum.
Çünkü yani şişman olmanın ne demek olduğunu beni bu videoyu izleyip ameliyat olmayı düşünenler anlar. Hiçbir şey olmuyor, hiçbir güzel günün güzel geçmiyor, elbise arıyorsun bulamıyorsun. Yani aşk hayatın olmuyor. Çünkü yani beğenilmeyeceğini o kadar biliyorsun ki. Hani ben bunlarla büyüdüm, bunlarla yaşadım ve Erhan Bey'e geldiğimde direkt bunları anlattım. Dedim ki ben o dönemde iş arıyordum. Kilomdan dolayı iş bulamayacağımı söylemiştim size.
Evet, hatırladım. Doğru. Evet.
Ve Erhan Bey bana dedi ki hani sakın böyle düşünme. Hani bu tamamen seninle alakalı, bunu değiştirebiliriz. Yani çok mutlu ayrıldım o gün oradan. Gerçekten hani hayatımın değişeceğini hissetmiştim. Ve beni çok güzel karşıladı. Dediğim gibi ağladım yani böyle beni bir çocuğu gibi sakinleştirdi yani.
<laughs>
Bir çok güzel bir gündü.
Evet. Erhan Hocam, siz ilk görüşmeden bir aklınızda kalan böyle en etkileyici şey neydi Gizem'le ilgili?
Evet, Gizem'e öncelikle teşekkür ediyorum bize güvendiği için.
Bize güvendi, geldi, kendini teslim etti. Süreci de çok iyi bir şekilde geçti. Çünkü kendisi pozitif bir enerji verdi bize. İlk planda bizim yönümüzde karar vermesi tabii ki bizi gururlandırdı. Süreç de çok iyi geçti. Bir sorun da yaşamadık. Herhalde 2,5 ay falan oldu değil mi?
2,5 ay oldu, evet.
2,5 ay oldu. Ne kadar kilo verdi?
26 kilo verdim 2,5 ayda.
Gayet iyi. Yaklaşık biz işte aylık %10 olarak şey yapıyoruz. Beklentimiz o. Yani kilosunun %10'unu veriyor her ay. 140 kiloyla 146 ile başladıysa evet işte %10'u her ay %10'u gitmiş oluyor.
146 ile girdim. Şu an 120 kiloyum. Evet, şu anda 120 kiloyum. Geçen hafta 123'tüm.
Başarını ayrıca tebrik ediyorum ben Gizem'i.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu süreçteki uyumundan dolayı da.
Sana sorulan sorulardan biri de tavsiye eder misin? Süreç senin için zorlu muydu diye sormuşlar.
Ben şimdi tavsiye etmek için belki erken bulunabilir. Hani daha 2 aylıksın ama bulmayın. 2 ayda hayatımda o kadar çok şey değişti ki. Yani bu pantolonu en son ne zaman giydim bilmiyorum. Hani çok uzun yıllardır dolabımdaydı. Şimdi bugün ilk defa giydim. Tavsiye ediyorum çünkü gerçekten mutluyum. Yani bana sürekli gelen şeylerden biri çok güzelleştin, çok iyisin, hani çok enerjik hissediyorsun. Hani yürümem bile değişti. Yürüme hızım bile değişti yani.
Evet.
Hani o yokuş çıkarkenki hızım, işte yürürkenki hızım, konuşurkenki işte nefes nefes kalmalarım hepsi şu anda daha iyi durumda ki ben daha yolun çok başındayım yani. Hani çok daha 2,5 aylık bir dönemdeyim.
Aynen. Bir de sana şey sormuşlar. 6. ayında olup hala katı şeyler yiyemeyen kişiler görebiliyoruz. Mide ne zaman düzelir diye sormuşlar. Aslında baktığımızda sen mesela 2,5 ayındasın ve artık katı sürece geçtik.
Evet.
Senin bu sürecin nasıldı? Mesela 6. aya geçip hala beslenmeye başlayamayan insanlar varmış.
Şimdi şöyle biraz artık hani bu ameliyat olduktan sonra bence biraz sabrı ve böyle bir şeyler yaşanacağını bilmek gerekiyor. Ben bir aydan sonra katıya başladım. Benim de kusmalarım oldu. Olmadı diyemeyeceğim. Yani hani bunu saklamak gibi bir durumum da yok. Hani ben de kusmalar yaşadım ama kusmanın dışında bir şey yaşamadım. Hani insanlar yaşıyorlar, hani kötü geçen oluyor, olumsuz olum. Ben olumsuzluk yaşamadım. Tek yaşadığım olumsuzluk kusmaydı bununla ilgili. Ve katı beslenmede bir sorun yaşamıyorum şu an için. Gayet tavuğumu da yiyorum, köftemi de yiyorum, balığımı da yiyorum. Katı olarak düşündüğümüz şeyler bunlar şu anda. Hepsini yiyorum ve sorun yaşamıyorum ben.
Yani sleeve gastrektomi ameliyatlarından sonra tabii ki hacmi, midenin hacmi %70 azalıyor. Yani diyelim ki 1-1,5 litrelik mide 200 mililitreye falan düşüyor. Bulantı kusma olması gayet doğal. İlk bir ayda tamamen normal olarak kabul ediyoruz. Çünkü ödem doluşuyor. O ödemin gerilemesi bir ay, 1,5 ayı buluyor.
Bir ay, 1,5 ay sonra halen kusuyorsa, halen bulantıları varsa bu ciddi bir şeydir. Bunu tetkik etmek lazım. Yani midenin ameliyatında, tüp mide ameliyatında teknik bir problem olabilir. Onun için onlara mide duodenum grafisi dediğimiz ilaçlı film çekiyoruz. Öyle değerlendiriyoruz hani bir darlık falan var mı diye. Yani o soruda 6 aylık süreç biraz uzun bir süreç.
Evet.
Yani 6 ay sonunda öyle şeylerin şikayetlerin olmaması lazım normalde.
Bir de sana şey sormuşlar. Portakal, limon tarzı yiyor musun? Yani asitli bir şeyler yiyebiliyor musun diye soru sormak istemişler. Senin sürecin.
Asitler yani ve kahve, kafein gibi şeylerin ilk bir ay ben beslenmedim. Buna dikkat ettim. Çünkü onlar asitik mide delme vesaire gibi şeyler olabilecek diye. Ama birinci ayımdan sonra ben portakal suyu da içtim, kahve de içtim, limon da yedim. Hiçbir sorun olmadı.
Genelde zaten ilk bir ay boyunca asitli içeceklerin içilmesini, asitli ürünlerin tüketilmesini zaten bizler de istemiyoruz. Çünkü mide hala bir yara ve içerisinde reflü oluşmasını istemediğimizden dolayı mümkün olduğunca bunu birinci ayından sonraki süreçlerde hastanın başlamasını istiyoruz. Bir de sana gelen sorulardan bir tanesi, multivitaminle devam ediyor musun?
Evet, onu hala ediyorum ve zannediyorum ki devam edeceğim.
Bir süre daha, evet.
Evet, bir süre daha devam edeceğim. Ki bence güzel bir şey. Yani ilk başta ameliyat için ayrı kullanıyordum ben. Şimdi bittiği için ben bambaşka bir markaya geçtim.
Evet.
İlk başta ameliyattan sonraki dönemde sıvı olarak multivitamin tüketmek gerekiyor. Daha sonra haplı olarak devam edebiliyorsunuz.
Bir de hastalar genelde ameliyattan sonraki süreçlerde spor salonuna hemen başlayabiliyor musunuz? Ne zaman başlayabilirsiniz diye bir soru sormuşlar sana. Senin sürecin nasıl ilerliyor?
Ben 1,5 aydan sonra bana artık spor yapabileceğimi ama böyle hani ne derler dövüş sporları tarzı hani vurdulu kırdılı spor değil. Daha sakin sakin işte pilates olur işte hani zayıflamaya yönelik sporlar yapabileceğimi zaten diyetisyenim de önermişti. 1,5 aydan sonra spora başlanabilir diye biliyorum ben.
Evet, zaten hastalarımızda ilk bir ay boyunca böyle aktif yürüyüşler, koşular tarzında istiyoruz. Ondan sonraki sürelerde sarkmaların da en az minimum seviyelere inmesi için mümkün olduğunca spor salonlarında veya birebir antrenmanlarla spor yapmalarını mutlaka bizler de tavsiye ediyoruz. Tüp mide ameliyatı olduktan sonra hayatınızda en büyük değişiklik ne oldu?
Kilom öncelikle. <chuckles> Kilom değişti tabii ki. Ve dediğim gibi hani ben gerçekten bel ağrısı çekiyordum. Özellikle son dönemlerimde. Çünkü ben hep kiloluydum ama o kadar kilolu değildim. Yani hayatım boyunca o kadar kilolu değildim. Şu an bel ağrısı çekmiyorum. Kıyafetlerim değişti. Bedenim değişti. Suratım değişti. Suratımda inanılmaz büyük bir fark var yani.
Evet.
Yanaklarım vesaire hep gitmiş durumda ki dediğim gibi ben daha çok yolun başındayım. Hani daha neler değişecek ben de çok merak ediyorum.
Bir tane soru gelmiş hocam ama bu genelde sizi ilgilendiren gibi geldi bana.
Evet. Hı hı.
Ameliyat sonrası neden emboli sorunu yaşanıyor? Bunun için önlem alınıyor mu? Fakat kesin çözüm yok mu diye bir şey sormuşlar.
Şimdi emboli yani pıhtı atması, özellikle obez hastalarda bu obezite bir risk oluşturuyor.
Evet.
Onun için bu hastalarda ameliyat öncesi mutlaka kan sulandırıcı iğne dediğimiz onlardan başlıyoruz. Heparin, düşük molekül ağırlıklı heparin başlıyoruz. Ayrıca emboli çorabı giydiriyoruz. Ameliyat sonrası da erken mobilizasyon sağlıyoruz. Hemen ayağa kaldırıyoruz 6. saatte ve bolca yürütüyoruz hastalarımızı. Emboli artık tedbirlerle çok az oran, yani çok az oluşuyor. Yani ne kadar? Yani binde bir bile değil artık.
Bir de bir soru daha gelmiş hocam. Genelde bunu bizlere de soruyorlar. Gizem'e de sormuşlar. Tüp ve tüp mide ameliyatlarını karşılıyor mu? Bunun belirli oranları var ya, onlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Karşılıyor diyebiliriz. Şöyle, uygun hastaya o ameliyatı yaparsanız sleeve gastrektomi ameliyatını karşılıyor. Ayrıca gastrik bypass'ı da karşılıyor. Fakat kriterleri var. Vücut kitle endeksinin 40'ın üzerinde olması gerekiyor. Onu nasıl hesap ediyoruz? Vücut ağırlığını boyun karesine bölerek elde ediyoruz. Eğer 40 ve üzerinde ise ya da 35 üzerinde ve 35 üzerinde yandaş bir hastalık varsa, yani 35-40 arası yandaş bir hastalığı varsa, hipertansiyon gibi, diyabet gibi, uyku apne sendromu gibi, hiperlipidemi, karaciğer yağlanması, bunları da karşılıyor. Sigorta ödemesi var.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Beni devlet karşılıyordu bu arada.
Evet.
Ben devlette olmak isteseydim devlette olabilirdim. Çünkü benim karaciğer yağlanmam 3.
Evet.
derecedeydi. İnsülin direncim vardı. Zaten kilom hani evet hani yetiyordu.
Zaten 40'ın üzerinde olması yeterli oluyor bize. Hı hı.
Ama ben devlette olmak istemedim. Yani hani bu nasıl anlaşılır bilmiyorum ama devlette süreç o kadar uzun ki hani zaten hani operasyon süreci zaten canına tak etmiş, hani artık kilodan
Evet.
Evet.
bıkmışsın. Hani tüp mide hastaları genelde zaten size böyle gelmiyor mu? Hani bir anda. Evet hani ben artık karar verdim ve olmak istiyorum, kurtulmak istiyorum.
Evet.
Ama devlette süreç çok uzun. 1,5-2 ay beklemen gerekiyor. Sonra ameliyat sırası beklemen gerekiyor. Hani bunu göze alıp bekleyebilecek varsa <laughs> olabilir.
Evet.
Sorulardan biri de saç dökülmesi yaşadın mı ameliyattan sonra?
Ben 2,5 ayımın içerisindeyim ve şu anda benim neredeyse hiç yok saç dökülmem. Bununla ilgili dediğim gibi multivitamin kullanmamın da etkisi olduğunu düşünüyorum. Biyotin henüz kullanmaya başlamadım ve zaten kullandığım multivitamin içinde de biyotin olduğunu konuşmuştuk biz diyetisyenimle.
Evet.
Daha geçen hafta görüştük bu konuyu.
Aha. Aynen.
2,5 ayımın içinde hiçbir saç dökülmesi yaşamadım ya da tırnak kopması, kırılması gibi sorunlar da yaşamıyorum.
Zaten hastalara verilen vitaminlerin ilk verdiğimiz vitaminler yoğun multivitaminler oluyor ve içerisinde mutlaka biyotini, diğer vitaminleri bulunduğundan dolayı ileriki süreçlerde yaptırdığımız kan tahlillerinde eğer eksiklik görülürse takviye olarak verilmesini istiyoruz. Onun haricinde multivitamini yeterli geliyorsa, kan tahlillerinde de bir sorun yoksa ekstradan bir ilaç alımına gerek duymuyoruz bu süreçte.
Zaten obezite cerrahisinde yani sleeve gastrektominin tercih edilmesinin dünyada artık sleeve gastrektomi tercih ediliyor. Yani 100 ameliyattan 90 tanesi sleeve gastrektomi, yani tüp mide. Neden? Çünkü sleeve gastrektomi sonrası, çünkü fizyolojik bir ameliyat. Gastrointestinal sistemin anatomisini, fizyolojisini bozmayan bir ameliyat. Onun için tercih ediliyor. Vitamin eksikliği, mineral eksikliği, demir eksikliği, protein eksikliği en az görülen ameliyatlardan bir tanesi. Biz buna rağmen tüp mide ameliyatlarından sonra mutlaka vitamin desteği bir yıl öneriyoruz.
Hocam bir soru gelmiş. Bu biraz artık bizleri ilgilendiren gibi geldi bana ama 9 Yok, aslında Gizem'e sormuşlar bu süreci ki bizlere de sorabilsin diye.
Gizem ilgilendirmiyor mu? <laughs> Evet.
9 sene önce tüp mide oldum. 130 kilodan 68 kiloya düştüm. Sonra kilo aldım. Neden demiş. Sizce bunun sebebi nedir?
Evet. Evet, aslında bu biraz şeyle ilgili bir şey. Şimdi bu obezite cerrahisinde çeşitli ameliyat yöntemleri var. Biraz önce de bahsettiğim gibi en çok uygulanan yöntem sleeve gastrektomi. Aslında radikal çözüm gibi görünüyor ameliyatlarda. Fakat maalesef 1,5-2 yıllık bir balayı dönemi var bu ameliyatlarında. Bu 1,5-2 yıl sonra hastaların bir kısmı kilo alabiliyor. Bu biraz yeme alışkanlığıyla ilgili bir şey. Yeme bozukluğu olan, duygusal yeme bozukluğu olan kişilerde tekrar kilo alımları görülebiliyor. Ama bu oranlar düşük. %15 civarında. Yani 5 hastadan 6 hastadan bir tanesi tekrar kilo alabiliyor. O da eski kilosuna erişemiyor hiçbir zaman. Yani diyelim ki 140 kilo ile ameliyat oldu. 5 yıl sonra tekrar kilo aldı diyelim. 140 kiloya hiçbir zaman ulaşamıyor. İşte 20 kilo, 30 kilo falan daha fazla alabiliyor.
İlk çıkınca hissettiğin acı ne kadar sürdü demişler.
Şimdi şöyle, ben hatırlayamıyorum ne kadar acı çektiğimi ama ailem çok mızmızlandığımı ve işte niye ben ameliyat oldum, işte ben çok pişmanım diye ağladığımı söylüyorlar ama ben hani gerçekten hani bu konuda çok dürüstüm. Hiç acı çekmedim. Ameliyattan sonra da çekmedim. Ben direnden çok korkuyordum özellikle.
Evet.
İnanılmaz korkuyordum. Hani o diren çıkarken işte çok canım yanacak, ben diren istemiyorum diye.
Hiç canım yanmadı. Hiç, yani bilmiyorum, ben çok sanmayın ki acı eşiği çok yüksek bir insanım. Hiç değilim, alakam yok. Ama hiç canım yanmadı. Ben acı çektiğimi de mide yanması ya da karın ağrısı, hani bu tarz şeyler yaşanabiliyormuş. Ama ben hiç yaşamadım. Yani o yüzden yaşamadım diyeceğim. Hani sadece ailem ilk söyledi. Çok ağladın, işte pişman oldum demişim. İlk böyle yarım saat ağlamışım ama ben hiç hatırlamıyorum.
O ameliyattan sonraki narkozun
Evet.
Gayet
etkisiyle
Evet, hiç
normal tabii ki.
aynen biraz öyle.
Evet.
hatırlamıyorum yani ağladığımı.
Tüp mide olmak için nasıl şartlar vardır? İki rakamlarda olanlar için mi sadece uygun diye bir soru sormuşlar hocam.
Yani
Yani üçlü rakamlar mı yoksa ikili rakamlar mı?
aslında kriter vücut kitle indeksi. Yani boyun kiloda değil de yani boya kiloya bakmıyoruz. Vücut kitle indeksine bakıyoruz. Yani vücut ağırlığının boyun karesine bölünmesiyle elde ediliyor vücut kitle indeksi. Eğer 40'ın üzerindeyse ya da 35 üzerinde ve yandaş bir hastalığı varsa ya da 30 ile 35 arasında ama tedaviye iyi cevap vermeyen hipertansiyon, diyabet gibi yandaş bir hastalığı varsa bunlar ameliyat olabilirler bu hastalar. Çünkü neden? Diğer yöntemlerle kilo verme oranları çok çok düşük. Diyet ve sporla %10'larda, 15'lerde. Bu morbid obezler için söylüyorum tabii ki. Endoskopik yöntemler olan botoks ve balon yöntemleriyle de %60'larda, %50'lerde. Ama ameliyatla bu %90, %95 civarında.
Ameliyat olmayı düşünüyorum. Öğretmenim 15 günlük tatil benim için yeterli mi demişler hocam.
Evet, yeterli.
Bence de yeterli.
Değil mi?
Çünkü 2 gün hastanede yatıyor. İkinci gün taburcu ediyoruz. 10. günde işe başlayabiliyor hastalarımız.
Aslında baktığımızda bir 10 günlük rapor veriyoruz.
Evet.
Ardından hasta biraz daha dinlenmek isterse rapor süreçlerini uzatabiliyoruz ama 10 günün ardından işlerine herkes başlayabiliyor. Herhangi bir problem olmuyor.
Evet, zaten 15-15 gün sonrasında hani çorba içimleri de başlanabiliyor. O yüzden dışarıda tüketeceği yemekler de onun için daha rahat olacaktır. Hani berrak sıvı döneminde belki sıkıntı olabilir ama artık sıvı dönemi dediğimiz dönemde gayet ben
Ha, önemli o, evet. Evet.
Eski temponuza dönmeniz ne kadar sürdü?
yani dediği az önce dediğim gibi 15 gün. Hani 15 gün sonra ben artık normal dışarıda çıkıyordum, arkadaşlarımla da buluşuyordum. İşte her aktiviteyi yaptım yani bununla alakalı. Ben 15 gün bir hani diyebilirim eski tempo, aynen.
Evde geçirdiğiniz süre. Aynen. Tüp mide sizce beyin obezliğini de öldürüyor mu? Daha sağlıklı bir yaşam elde ediyor musun?
Bence evet. Kesinlikle buna evet diyorum.
Ama neden?
Çünkü evet.
Neden ama? Çünkü hastalarımızın iştahı belirgin bir şekilde azalıyor.
Aynen öyle.
Çıkardığımız mide kısmında iştah salgılayan hormon, iştahımızı açan hormon salgılayan bir bölüm var. Orayı da çıkardığımız için hastaların iştahlarında %50 bir azalma oluyor.
Yani Gizem mesela ameliyat öncesi, değil mi?
Evet.
Yeme isteği, sürekli yeme isteğim vardı.
Gayet. Vardı. Yeme isteğim vardı, duygusal bir açlığım vardı. Gece yeme ataklarım bazen olabiliyordu. Hani çok gece yemiyordum ama yani oluyordu yani hani özellikle ben sağlıksız beslendiğim için kilo aldığımı da düşünüyordum. Hani tamam böyle çok yemiyordum ama abur cubur hayatımdaydı.
Evet.
Şu anda ben yaklaşık 2,5 yıldır neredeyse paketli ürün hiç yemiyorum.
Ya kısır döngüye giriyor aslında.
Evet.
Hastalar kilo aldıkça yeme istekleri de artıyor.
Evet. Çünkü mide de büyüyor, doymuyorsun.
İşte o kısır döngüyü bir yerde kırmak lazım. Bu da ameliyat. Ameliyatla o kısır döngüyü kırmış oluyoruz.
Bir de buna bağdaş bir soru sorayım. Neden mide balonu düşünmediniz?
Benim açıkçası ben kendi adıma konuşayım. Ben tüp mideyi bile hani artık dönülmez bir yolda olduğumu gördüğümde karar verdim. Hani tüp mide bile istemiyordum zamanında. Ki şu an için hayatımın en doğru kararlarından biri olduğunu düşünüyorum. Mide balonu bana göre daha hani az kilo vermesi gereken insanlar 15-20 kilo fazlası vardır. Hani ben böyle düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Benim çünkü nereden baksanız 70-80 kilo vermem gerekiyor. Hani ideal vücut kitle indeksime ulaşabilmem için.
70 civarında galiba.
Evet.
Evet.
O yüzden hani benim için mide balonunun ya da diğer mide operasyonlarının olmayacağını düşünüyorum.
Artı botoks ve mide balonu etkileri geçici.
Evet.
Yani 6 aylık bir etkileri var. Botoksun etkisi 6 ay sürüyor. Balonu 6 ay sonra çıkarıyoruz. Ondan sonra tekrar hastalar kilo alabiliyorlar.
Bu konuyla ilgili ben de bir soru sormak istiyorum. Aslında ben bu soruyu ikinize de sormak istiyorum.
Tabii ki.
Yani aslında tüp mideye şöyle bir bakış açısı var. Tüp mide kolaylık. Hani işte aman yiyin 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 de sonra işte gidin tüp mide olun da işte yani hiçbir şey yapmadığınızda zayıfladığınız gibi bir algı var. Var yani bu algı gerçekten. Ama ben bunu yaşayan bir insan olarak dışarıdan bakıldığı gibi olmadığını düşünüyorum. Yani hani bunun bir türlü bana geri dönüşü olabilir. Hani ben bunu bilerek ameliyat oldum. İleriki dönemlerimde, ileriki yaşlarımda, yaşlandığımda belki bu midemle alakalı bir problem yaşayabilirim buna bağlı. Ya da işte bu dediğimiz gibi az önce geldiğimiz konuya geleceğiz yine. Ben yeme alışkanlığımı değiştirebilmek için bu ameliyatı oldum. Eğer ben tekrardan çikolata yersem, işte hamburger yersem, kusup kusup tekrar yersem, değil mi?
Maalesef.
Yani hani bir anlamı yok. Hani bu bana göre kolaylık değil.
Aslında baktığımızda evet mide hacmi küçülüyor fakat içeriğini doldurmak burada biraz hastanın ve bilincinin işlediği bir şey oluyor. Evet, iştahı eskiye göre nazaran baktığımızda çok fazla azalıyor. Mide hacmi de küçüldüğünden dolayı. Eskiden belki bir oturuşta 2 tane hamburger yiyordu, doymuyordu, üstüne kolasını içiyordu, doymuyordu. Mide hacmi şimdi küçük olduğundan dolayı daha küçük porsiyonlarla doyurulacak. Ve bizim hastadan burada istediğimiz en önemli nokta mide hacmi küçük olduğundan dolayı da Onun için en yararlı olacak şeylerle mutlaka doldurması gerekiyor. Eğer yararlı şeylerle doldurmazsa maalesef ki vitamin mineral eksiklikleri meydana gelebiliyor ve bu da bizim için ve hasta için çok istediğimiz şeyler değil açıkçası. Bu süreç içerisinde de hala sağlıklı beslenmesine devam etmesini mutlaka istiyoruz. Tabii Erhan Hocam'ın da bu konuda düşüncesi nasıl oluyor?
Evet, şimdi şöyle, ben şöyle düşünüyorum. Aslında günümüzde ameliyatlar, obezite için yapılan ameliyatlar çok radikal, etkili. Doğru. Çünkü elimizde başka bir silah yok obezite için maalesef. Biraz önce bahsettiğimiz medikal tedaviler, diyet, spor, endoskopik yöntemler hepsi şey etkileri var. Belirli bir ölçüde etkileri var. Radikal çözümler değil bunlar. Ama ameliyat radikal gibi duruyor. Fakat belki 20-30 yıl sonra daha az travmatik, daha modern bir şey bulunacak, yöntem bulunacak. Ve bu ameliyatlar ilkel gelecek. Biz bunların için yapmışız diyeceğiz. Ama maalesef şu anda elimizde başka bir silah yok obezite için. Yani radikal bir değişim için başka bir silah yok. Onun için bu ameliyatları yapıyoruz. Ama senin dediğin biraz önceki insanların buna güvenip de rahat davranmaları bir tehlike. Ona katılıyorum.
2,5 aydır tüp mideliyim ve gayet mutluyum. Olmak isteyen herkese öneriyorum ki ben yolun çok başında olduğum halde bunu size söylüyorum. Gerçekten bana inanın, çok şey değişti hayatımda.
Whoa, whoa, whoa. I'm aware of the